Merhaba arkadaşlar, Sürüngen Dostları kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün gördüğünüz gibi doğadayız. Hmm. Sonunda özümüzü bulduk. Bugün arkadaşlarla doğaya çıkıyorduk da Mevlüt ve Talip var yanımda. Onlarla birlikte bir doğa turu yapacağız. Bakalım gördüğümüz canlıları, gördüğümüz güzel görüntüleri sizlere sağlayacağız inşallah. Kamerada <laughs> Mevlüt var. Bakalım güzel görüntüler inşallah sağlayacağız size. Uzun zamandır çekmiyordum vlog aslında ama genelde hani kendi kendimi çekmek biraz zor oluyor. O yüzden de çok fazla çekmiyordum. Bir de ekip olarak daha güzel oluyor bu tip şeyler. Hani canlıya az önce mesela bir tane kertenkele bulduk. Lacerta viridis bulduk. Onu mesela kolaylıkla alabildim elime. O yüzden bakalım bugün yılan mılan bulur muyuz? Kış uykusuna yatmamış bir tane falan. Bir bakacağız duruma göre artık. Ama biraz mantar bulduk bol bol. Şemsiye mantarı. Yenilebilen bir mantarmış ama yine de siz hani mantarları öyle sadece birisinde gördüğünüz, gördüğünüz için alıp da yemeyin. Çünkü mantardan çok fazla zehirlenmeler var ülkemizde. Ama biz yiyeceğiz. <laughs> Değil mi Mevlüt? Sen biliyorsun mantarı.
Evet, ya mantarlar biraz riskli. Yani mantarla ilgili bayağı bir söylenen söz de var. Ama en bilineni bütün mantarları yiyebilirsiniz ama yediğiniz son mantar olabilir diye.
<laughs> Aynen. O yüzden mantarlar konusunda beni baz almayın yani. Bakalım şimdi biraz yürüyüş yapacağız. Devamında bakalım, görüşmek üzere tekrar. Evet, ilk türümüzü bulduk. Ufak bir Lacerta türü muhtemelen. Yani viridis olabilir ya da Lacerta farklı türü olabilir. Lacerta C P diyelim direkt. Yavru bir birey. Ama renkleri çok güzel gerçekten. Tabii şu an ısındı da bayağı. Güzel çıkıyor mu Mevlüt?
Güzel abi.
Kamera arkasında Mevlüt var bugün. <laughs> Çok tatlı ya. Bak sadece kuyruğu mesela normal daha uzun da kuyruğunu kaptırmış herhalde bir yere. Arada bırakabiliyor da bunlar da. Ya da birisi ısınmış. Normal bu senenin yavrusudur muhtemelen. üç dört aylık falan. Büyüyünce yeşil baş olacak.
Kaç senede büyür?
Valla bir buçuk iki senede muhtemelen büyür ya. Yani düzgün beslenirse doğada.
Peki yavruyken dişi ya da erkek birey olduğu belli oluyor mu?
Yok ya, şu an çok zor ya. Yani yetişkin ondan da renklerden direkt anlaşılıyor. Hop. Zorlandı.
Şey yapmadık sana. Bak ısındın ne güzel. Birazdan bırakacağız, istediğin yere gideceksin yine. Evet, seni yine korunmalı yerine saralım. Burası zaten bayağı bir yaprak var. Burada rahat rahat muhtemelen kamufle olursun. Sana zıplamasa ben fark etmeyecektim. Zıpladığı için direkt fark ettik.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a
Hadi dostum artık iyi bak kendine, biraz mideni doldur. Tamam. Mide çok boş çünkü. Evet, şemsiye mantarının daha çıkmamış hali. Tam olmamış hali yani. Yavaş yavaş çıkıyorlar. Zaten muhtemelen bir gün içinde çıkıyorlar bunlar da. Ondan sonrasında iki üç gün içinde de tamamen çöküyorlar. O sırada buldunuz buldunuz yani.
Burada ağacın kökünde, tabii derenin içinde nemden dolayı mantarlar çıkmış. Türünü bilmediğim bir mantar. Üstü böyle salya gibi sümük sümük.
Tamam, geliyorum şimdi aşağıya, detay görüntüsünü çekelim ondan. Aa, bu mantar değil mi?
Evet.
Aynen, siyah, değişik. Peki mantarlarda şöyle bir şey, yani zehirli, elinde bir zehir vermiyor değil mi bu? Ellesen bile.
Tabii yani eline bir zehri geçmez.
Sadece yediğin zaman.
Tabii ama yine de dikkat etmekte fayda var. Ellerini bol sabunlu suyla yıkamakta en son.
Tabii ağzına falan sokmayacaksın sonrasında. Çok güzel. Üstü bir de parlak bunun. Gümüş gibi ya.
Evet, ikisi aynı yerden çıkıyor bir de.
Çok güzel gerçekten ya.
Koparsana bir bakalım. Kökünden çıkart. Ben çünkü geçen gün bir, birisinde okumuştum. Bıçakla kesmenize gerek yok diyordu mantarlar için. Ver ben seni çekeyim.
Çok değişik ya.
Kamerayı ver abi.
Bak bir de diğeri üstünde kalmış ya. Orada beyaz kalmış şurada. Rengi çok değişik ya. Çok parlak.
Altta da bunun aynısının beyaz renkli versiyonu var. Tamamen beyaz ama o ağacın tam kökünün altından çıkmış böyle.
Acaba büyüdükçe renk mi değiştiriyor olabilir mi?
Farklı türler de olabilir. Birbirine yakın yerde farklı türler olabilir bolca.
Yani aynı yerde bile farklı çıkabilir tabii. Şu ağacın kökü çok güzel değil mi ya Mevlüt?
Bayağı direniyor.
Rings of Power'da veya Yüzüklerin Efendisi filminde var ya hani bir sahne var. Ona çok benziyor bu alan. Bir şey, araba mı geliyor?
Evet, evet.
Orman, Orman Bölge Müdürlüğü.
İnsan bir selam verir ya. Abi, araba bile vermiyor.
Bizi görmemiştir, fark etmemiştir muhtemelen.
Demek ki abi az önce bahsettiğin, az önce bahsetmiştin ya.
Orman peşimizde. <laughs> Neyi?
Yüzüklerin Efendisi iyi saklanıyorlar.
<laughs> Aynen, kamufle için güzel yermiş. Test ettik bizzat. Orman Bakanlığı'ndan kaçtık. <laughs> Gerçi bir şey yapmıyoruz burada yani. Sürüngenimiz falan da yok yanımızda. O yüzden sıkıntı yok. Yandan çıkmış güneşi almak için.
Ama burada bile çöpler var. Yani insanımız bunun bile içine sıçıyor. Bu çok enteresan, dediğin gibi üstü böyle şeyli.
Üstü salya gibi değil mi?
Nemlenmiş gibi böyle üstü ama değişik.
Ama elindeki türden farklı bir türe benziyorlar.
Farklı farklı ya.
Çünkü tamamen farklılar.
Çok farklı. Şunlar da farklı.
Evet.
Bizim konumuz ne ara mantara döndü? <laughs> Mantara bağladık. <laughs> Sürüngen değil miydi bizim konumuz?
Evet.
Neydi? Evet.
Ama bulamayınca yalnız bayağı aşağıda.
Bu bayağı ıslak. Evet. Az sonra görüşürüz.
Nerede?
Tam bak gölgemi görüyor musun şu an? Gölgemin kafamın o taraf vardı tam şu an.
Şimdi ben yaklaştıkça geri kaçar. Tamam, geliyor, sana geliyor bak, gördün mü?
Hah bak.
Şurada gölgenin altında, şurada bak.
Gördüm.
Tam önünde.
Oo bu şey.
Renkli bu.
Triantala. Triantala.
Renkli. Gel.
Triantala böyle bir şey geçiyor. Lakarta yine.
Makineyi bırak. Ma- makineyi bırak bir yere. Burada. Sana gönderiyorum. Aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Nerede? Alamadım.
Ee nerede? Burada. Gel. Aç avcunu. İşte.
Heh. Ver.
Al abi.
Bak bu Lakarta'nın orada.
Makine nerede?
Hay be, yakaladık sonunda.
Bir dakika.
O bak bunun kuyruğu da tam.
Bir dakika bekle.
Çekim yapamamış o.
Abi F çekiyormuş şu an.
Kaçta?
Tamam, güneş vuruyor ya, biraz parlak çıkıyor. Çekiyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Gel şöyle gölgeye geçeyim. Orada bir şey daha hareket etti ama ha, yaprak mı?
Yaprak. Bir dakika.
Evet. Lakerta'yı yakaladık yine.
Bir dakika yüzünü alayım.
Evet. Biraz mücadele ettik ama yakaladık. Bunun kuyruğu da tam bu arkadaşın. Kaybettirmiş kuyruğunu. Hop.
Neyse burası açık alan. Burada her türlü yakalarız seni. Gel. Bir şey yapmayacağız, merak etme. Bu biraz daha hırçın çıktı. Bak bunda üç tane çizgi var, görüyor musun Mesut? Mevlüt, Mevlüt, Mesut.
<laughs> Girdi.
Oynat Mesut.
Girdi mi kola?
Giriyordu. Bak Mevlüt, bunda üç tane çizgi var. Bu yüzden yine aynı tür, Lekarte türü. Ama Triantala olarak geçiyor bu. Tam doğru telaffuz ediyorum bilmiyorum ama
Çok tatlı duruyor.
çok güzeller ya. Şu üç tane çizgi belirliyor bunun adına. Büyüdüklerinde zaten bunlar da yine yeşil oluyor.
Bu arkadaş sabahtan enerjisini almış o zaman büyük ihtimal, değil mi?
Bu almış almış enerjiyi almış, sağlam. Bayağı hızlıydı. Uğraştırdı bizi biraz yani.
Peki bu büyüyünce renkleri nasıl oluyor?
Yine yeşile dönüyor bunlar da ya. Yeşilbaş dediğimiz türlerin hemen hemen aynı türe dönüyor yani. Lekarte yeşiller var ya komple. Hani erkeklerin altları mavi oluyor falan. Bu onlara dönüyor tamamen büyüyünce. Şu çizgiler tabii kayboluyor. Sadece yavruluk döneminde var bu çizgiler. Üç tane çizgi. Zaten dediğim gibi Viridis'ten tek farkı da şu üç tane çizgisi şuradaki. Allah!
Girdi mi?
Allah girdi. Bak şurada göbek bağı da gözüküyor hatta. Bayağı iyi. Oğlum nereye girdin lan? Çık. Çok tutmak istemiyorum böyle de. Bak şurada göbek bağı mesela bak. Şurası göbek bağı. Yumurtadan oradan besinlerini alırlar. Çok tatlısın ya. Zaten büyüklerini bunun hiç yakalayamayız muhtemelen. Büyükleri çok hızlı kaçıyor.
Peki bunlar herhangi bir mesela büyükleri ısırır mı?
Büyükleri biraz ısırabiliyor. Büyükleri biraz ısırabiliyor ama yine de öyle ele aldıktan sonra çok sağ, şey, agresiflik yapacağını sanmıyorum. Bak mesela hiç ağzını bile açmadı daha şu ana kadar. Ama bu hiç durmuyor yerinde ya. Diğeri gibi değil.
Bırakalım mı?
Bırakacağız aynen. Şimdi bir fotoğraf çekelim bence.
Tamam.
Fotoğraf çeksen bile videoyu kapatalım. Ondan sonra bırakalım.
Kapatıyorum.
Çizgi var üstünde.
Tamam abi.
Bunun kuyruk uzun.
Aynen.
Düşmemiş.
İşte bir öpücük vereyim sana artık. Hadi bundan sonra salalım sana. Hmm. Bak o da <laughs> dil çıkardı. <laughs> Sen de bana öpücük vereceksin. Ver. Ver. Bak nasıl alıştı ya var ya işte.
Dur bak, korkmadı.
Ya çok korkuyordu az önce de şu an bayağı alıştı ya. Senden nasıl ayıracağız şimdi? Öpücük vereceğim sana ona. Ver. Çıkarttın mı dilini? Tabi bu arada yavru olduğu için hiç kenemene hiçbir şey yok yani. Evet sen artık salalım. Veda vaktimiz geldi. Nasıl ayıracağız bilmiyorum ama şu an çok güzel sardı ya. Böyle gidesim var sanki bütün yolu. Ağaca çıkar mısın? Ayrılmıyor hayvan.
Umarım kışı rahat atlatırsın kanki. Yok, ağaçta çok iyi değiller.
Gözden kayboldu.
Şurada ben görüyorum ben.
Oh.
Küçük dostum. Kendine iyi bak, tamam.
O taş oraya mı geldi, makineye mi geldi? Taşı koyarken geldi ya bir yere.
Orada gölge, gölge yapsana bana az önceki gibi ya. Bir geri gel. Heh. Dostum görüşürüz. Kendine iyi bak. Bay bay. Aferin, yabanileş böyle. İnsanlar çok da alışma. Tamam. Vahşileştirdik de seni şimdi. Hadi görüşürüz. İyi bak kendine.
Şurada bak, şuraya dokundur bak, çektim aşağıya. Oraya geçti bak, karşıya geçti, gidiyor iki tane. Aynı triden bak, biri burada biri orada.
Aynı boyutta ama.
Aha bak, biri orada bak, biri gidiyor bak, gördün mü? Bak biri şurada.
Görmedim valla.
Bak üç oldu. <laughs>
Üç mü oldu?
Üç tane var.
Ah gördüm. Burada demek ki yavru falan yaptılar. Tamam. İyi iyi, burada bayağı var demek ki. Mevlüt dedi ki kahve almadan bırakmam dedi. Tabii ilkini içtik biz ama
Şimdi daha ölçülüsünü yapacağız.
ikincisini tamamen ölçülü yapacağız. Düz zeminde yapacağız. Doğada yaptığımız çünkü ölçemedik tam. O yüzden bir masaya geldik böyle. Hatta bizim Big Boss da burada. Orta format Mamiya R B altmış yedi. Onun üstünden de biraz çekim de göstereceğiz size. Ondan sonra artık videomuzu kapatacağız bakalım.
Farklı bir kahve de, farklı bir kahve demleyeceğim için bir önceki kahvenin en ufak tadı kalmasın diye içinde komple bir temizliyorum.
Doğa bölümü bitti.
Şimdi bunu Kaan abiye demleyeceğiz. Tartımı açtım. Kendini sıfırlayacak. Şimdi tar- koydum değirmenimi. Şimdi daresini aldım.
Bu arada makine neydi senin?
Hangisi abi?
Şey değirmen.
Timemore Nano. Timemore'un Nano modeli katlanır küçük bir hal alıyor.
Tamam, Nano.
C N C e, çelik bıçakları var. Kahvelerin hepsini eşit ölçüde öğütüyor. Yani kimisi büyük, kimisi küçük kalmadığı için şimdi acımtırak ya da farklı tatlar oluşmuyor. Şimdi daresini aldım. Elimdeki de e, Probador Colectiva'dan almıştım. Nerenin de? Costa Rica del Fuego'nun anaerobik fermentasyon sürecinden geçmiş kahvesi. Çok güzel tatları var. Karabiber, karamel, karışık aromalar veriyor. Bakalım Kaan abi hangi aromaları alacak. Arada bir iki tane çekirdek de ziyan oluyor tabii, öyle yere dökülüyor. on altı buçuk yaptı. Şunu alalım. Birkaç tane daha atalım. on yedi gramdan demleyelim. on yedi çarpı on altı yapacağım. Gram başına on altı mililitre su. Hala on altı buçukta.
Yerden topladım çekirdekleri sen.
Evet.
<laughs>
<laughs> on yedi gram. Şimdi evet, on yedi gramı öğüteceğim şimdi.
Oldu mu?
yirmi klikte ayarı hafif, yani kalın denebilir. Hafif kalın denebilir. yirmi klikte Timemore için. Kafek abaka kağıt kullanıyorum.
Bu arada herhangi sponsoru reklam değildir. <laughs>
Değil değil değil. Tamamen hepsi kendi tecrübelerimizle öğrendiğimiz kaliteli kahve için.
Keşke olsa reklam ama değil yani. <laughs> Değil.
Değil.
Buradan kahve için sponsor olmak isteyen varsa da sponsoru alabiliriz.
Ya kahveciler artık kargo parasını bile karşılamıyor. Yani şu mavi pakete kırk sekiz T L kargo parası ödedim.
Karşılamıyor mu? Oo.
Evet, bitti. Bitince ve başı dönüyor. Şu an öğüttü. Öğütülmüş halinde gösterebilirim.
Oo, çok güzel.
Oo, kokusu da çok güzel. Koklamak ister misin?
Ver koklayalım bakalım.
Bak abi.
Siz de koklayın.
Kokusu, kokusu gerçekten çok güzel.
Oh, çok değişik tat.
Masaya bırakabilirsin abi.
Mirket dışkısından falan değil değil mi?
Değil değil, normal.
<laughs> Onu tattın mı hiç?
İçmedim yani hiç. <laughs> O kadar paramız yok şimdilik.
Koymasaydınız keşke ya. Bipleriz oraya. <laughs> Duyulduysa.
Hario'nun iki numara V altmışını kullanıyorum, yivli. Altındaki server normal cam bir server koyduk. Şu an kağıdı ıslıyorum. Neden? Abi kağıt kokusu kalmasın diye. Yani kaliteli kağıt ama yine de kağıdın kokusu olabilir de önce bir ıslıyorum. Kağıdın kokuları gidiyor bu şekilde böylelikle. Termometremizi de aldık.
Kaç derecede yapacağız suyu?
doksan doksan beş arasında bir su yeterli. Suyu da evden getirdim. Yani P H yedi nokta bir buzdağı su.
P H kaç?
Evet, evden getirdim. Dün akşam aldık.
E, P H'ini peki ölçüyor musun yoksa sadece üstünde yazan mı?
Ölçmüyorum. Kendi üzerindeki değerlere göre, yani ne kadar saf suya ne kadar yakın olursa suyun yani kendi tatlarından ziyade kahvenin tatlarını almış oluruz.
E, R O su, arıtma su kullanabiliriz o zaman değil mi?
Tabii yani çoğu insanın zaten kendi arıtması var. Oradan kaç P P M olduğunu bile yani hesaplıyorlar.
Bende P H metre de vardı, T D S metre de vardı. O söyleseydin onları getirirdim ben sana.
Artık önümüzde, önümüzdeki maçlara
P H'ını da ölçerdik yani direktman. Kaç derece?
şöyle göstereyim, siz oradan bakın. Zaten kendisi de metal olduğu için çok çabuk düşüyor.
Evet.
Ağzı da açık şu an.
doksan doksan iki mi?
Yok, iki iki gidiyor. doksan dört doksan beş derece şu an.
Tamam.
doksan dördün altına düşsün.
İdeal mi?
Evet, ideal. Yani doksan dört civarına gelsin. Evet, bunun daresini aldık. on yedi gram kahvemiz. Şimdi hassas tartı olduğu için rüzgarla falan etkileniyor. Kahve yatağını düzledik. Şimdi suyun doksan dört dereceye tam gelmesini bekliyorum. Şimdi gelecek. Açık havada çok hızlı bir şekilde geliyor. Talip abi, sen de abi şuradan, evet, Mamia'nın üstünden benim telefonla.
Bu arada Mamia'nın görüntüsüne bayılacaksınız ya.
Bak şimdi şeyin net mi bakalım.
Bilmiyorum daha önce gören var mı da. İyi. Efsane bir görüntü var ya.
Evet, suyum doksan iki dereceye düşmüş. Süremi başlattım. Şimdi altmış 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 olarak demleyeceğim. dört çarpı altmış olarak. Ama on yedi gramdan olduğu için üzerine bir otuz iki gram daha eklemem lazım. İlk de yetmiş ile blooming yapacağım. kırk beşe geldiğinde saniyesi devam edeceğim.
kırk beş.
Bak şimdi içi nasıl köpürecek, bak içine.
Yeterli mi bu videon?
Yeterli abi.
Bir dakika oldu.
Bırakabilirsin. Bırakabilirsin oraya.
Durdurdum bir dakikada.
altmış, otuz iki daha ekleyeceğim. doksan iki dökeceğim üstüne. altmıştı. doksan iki, yüz elli ikide bitireceğim.
Oğlum biz niye böyle uğraşmışız ki ya? Şu an tam alıyor zaten buradan. Şu açıdan.
Buyurunuz kahveniz.
Benim mi o?
Evet. Costa Rica Del Fuego anaerobik fermentasyon.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun abi.
Çek. Evet, bu arada kahve hakikaten çok güzel ya.
Çok beğendim kahveyi. Eline sağlık.
Afiyet olsun abi.
Mevlüt.
Ben teşekkür ederim.
Biliyor musun?
Mamiye R B altmış yedi için, bu canavarı test ettirdiğin için te-, ben teşekkür ederim.
Çıkamadım, dur. <laughs> Dur bir dakika.
Bak ismini bile söyleyemedim.
Evet, kahvemizi de içtik artık. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Ben bugün çok keyif aldım. Mevlüt ve Talip'e de buradan teşekkür ederim tekrardan. Keyifli gün yaşattıkları için bana.
Biz teşekkür ederiz.
Güzel sürüngenler de bulduk. Umarım sizin için de dediğim gibi keyifli olmuştur. Videoyu beğendiyseniz eğer aşağıdan beğen tuşuna tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Teşekkür butonu var. Oradan katkı sağlayabilirsiniz. Katıl butonumuz var falan. Onları da biliyorsunuz artık. Gerisini siz halledin durumuna göre. Farklı videolarda ve yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Ben şöyle bir güneşe doğru yürüyeyim ya.
Peki te-
Dur.
To hell and back, you don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I hate, I attack. And when I feel like